Sulu boya kalemleri nedir ve nasıl kullanılır? Kağıdımıza direkt kalemle uygulama yapabiliyoruz. Rengimize göre açık tonunu kullanmak istiyorsak daha hafif bastırarak çiziyoruz. Daha doygun bir ton almak istiyorsak biraz daha bastırarak koyu tonunu elde edebiliriz. Fırçamızı sulandırdım. Gördüğünüz etkiyi veriyor. Kalemimizden direkt kalemimizden alabiliriz. Şu şekilde. Sıçratma tekniği yapabiliriz kalemimizi kullanarak. Renk geçişleri yapabiliriz. Mesela kahverengi, biraz üstü siyahlı bir kahverengi olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi. İstediğim yoğunlukta, istediğim şekilde karışmasını sağlayabiliyorum. Minnak defterimize küçük bir örnek yapabiliriz bununla ilgili. Hadi birlikte limon çalışması yapalım.